iki bin yirmi birde bizi neler bekliyor merak ediyorsanız doğru videodasınız. Recep, iki bin yirmi birde şimdi çıkacak olan özellikle işlemci ve ekran kartları çok fazla soruluyor. Twitter'da, internet üzerinde, Technopat Sosyal'de devamlı soruyorlar. Şu ana kadar elimize geçen bilgiler, yazdığımız haberler bir derleyelim. Gelen ekran kartları, gelecek olan ekran kartları muhtemelen ne olacak?
Ali, listenin yukarısından mı başlayayım yoksa aşağısından mı başlayayım?
Yukarıdan başla çünkü yukarıdan zaten başladı. üç bin doksan çıktı, üç bin seksen çıktı, üç bin yetmiş çıktı Nvidia cephesinde. A M D tarafında altı bin dokuz yüz X T, altı bin sekiz yüz X T ve altı bin sekiz yüz ekran kartları çıktı. E, gerisini tahmin etmek aslında çok kolay.
Evet, üç bin seksen Ti diye bir ekran kartı bekliyoruz Nvidia tarafından. Muhtemelen yirmi gigabayt bellek ile gelecek ve G D D R altı X kullanacağını tahmin ediyoruz. Fakat çıkış tarihi hakkında henüz bir bilgimiz yok.
üç bin doksan varken üç bin seksen Ti'ye ne gerek var Recep peki?
Ali, üç bin doksan ile üç bin seksen arasında bir boşluk var. Nvidia araları sıklaştırmak istiyor. Hiçbir boşluk bırakmak istemiyor.
Evet.
Biliyorsun geçtiğimiz dönemde de bin altı yüz elli, bin altı yüz elli Super gibi epey bir seri kart çıkmıştı hatırlarsan.
Aynen öyle. Şimdi bu karşı tarafın hareketlerinden yola çıkıyor. A M D'nin çıkardığı ekran kartının fiyatına karşılık vermek için üç bin doksan çok pahalıya mal olacağından üç bin doksanın daha kırpılmış bir sürümü, üç bin seksenin daha güçlüsü ne oluyor? üç bin seksen Ti oluyor. Yoksa üç bin seksen beş diye bir kart çıkartmıyorlar. Intel öyle bir isimlendirme yapıyor ama Nvidia henüz yapmadı.
Evet, orta sınıfa gelelim Ali. Orada da R T X üç bin altmışın piyasaya çıkacağını tahmin ediyoruz. Şubat ayının sonu gibi geleceğini tahmin ettiğimiz kart on iki gigabayt bellek ihtiva edecek.
üç bin altmış Ti'den sonra bu kartın bellek miktarı çok konuşuldu. on iki gigabayttan gerçekten yararlanabileceğini düşünüyor musun peki Recep?
Bazı çözünürlüklerde evet on iki gigabaytı kullanabilir ama çoğunlukla on iki gigabaytın o iki gigabaytlık ya da dört gigabaytlık kısmı boşta kalacaktır.
Evet, yani tamamı değil de sekiz ila onun kullanılmasını bekliyoruz. Genelde ona kadar çıkabilir. Bazı oyunlarda bu durumu görüyoruz. üç bin altmış zaten bize en çok sorulan ekran kartı çünkü dokuz yüz altmış, bin altmış, iki bin altmış almaya alışmış kullanıcılar var. Her yeni kart çıktığı zaman o altmışlı kartı değiştirip eskisini satıyorlar. üç bin altmış bekliyorlar.
Evet, fiyat performansı iyi bir kart bekliyoruz Nvidia tarafından. Bir de orta sınıf var Ali. Orada da R T X üç bin elli ve üç bin elli Ti modelleri Lenovo'nun bir haberinde ortaya çıktı.
Evet, üreticilerden bir tanesi ortaya çıkardıysa üç bin elli, üç bin elli Ti'ye güvenebiliriz. Orada benim şüphelerim vardı. Yine G T X bin altı yüz elli Super gibi bir kart çıkartırlar mı? Bunları yenilerler mi diye merak ediyordum. Ama üç bin elli, üç bin elli Ti olması bize şunu gösteriyor. Artık R T X oturmuş bir seri olarak devam edecek. G T X'in yeni modellerinin gelmesi biraz şüpheli. Öte yandan bin on gibi bir ekran kartı çıktı eski mimariyle. Henüz daha üreticilerde karşımıza çıkmadı. Türkiye'de bulamadık. Fakat farklı ekran kartlarının güncellenmesi devam ediyor.
Evet, A M D tarafında da alt seviyede ekran kartlarının çıkmasını bekliyoruz. Daha doğrusu orta seviye diyelim rakamlardan dolayı.
altı bin beş yüz X T, altı bin altı yüz X T ve altı bin yedi yüz X T söylemleri var. Bu kartlardan iki tanesini gerçekten gördük. Her ne kadar isimleri bu şekilde anılmasa da Lisa Su en son C E S lansmanı esnasında arka planda iki tane ekran kartı gösterdi bize.
Hı hı. Evet.
Bunlar orta sınıf kartlar. Sadece bize modellerini söylemedi.
Evet, orada bir haber yaptın zaten hemen görüp orada. İki tane ekran kartı var burada. O çok sönük geçen bir C E S konuşması oldu. Genelde iş ortaklarıyla A M D'nin birbirini övdüğü bir sunumdan ibaretti. Neden yapmanız canlı yayını derseniz yapmadığımız iyi olmuş. Çünkü anlatacak pek bir şey yoktu. A M D süper demek dışında çok bir şey denemeyecekti orada. Ya da A M D iş ortaklarına harikasınız diyecekti. Zaten pek çok yerde eleştirildi. Ama A M D gerçekten iyi bir iş çıkarmış zaten ekran kartında. Şimdi bu altı bin beş yüz X T, altı bin altı yüz X T ve altı bin yedi yüz X T konusunda benim tek bir şüphem var Recep. E, bu kartların üretiminin yetişmesi konusu, çünkü hep T S M C'ye yüklendi A M D. Hem işlemcisi hem ekran kartı orada üretiliyor. Bir de konsolların da biliyorsun PlayStation beşin stokları hızlı tükendi. Yani bir üretim darboğazı var şu an.
Evet, üretim darboğazına ek olarak kripto paralardan dolayı mining'e inanılmaz bir talep var. Bu bağlamda ekran kartları gelir gelmez miningciler tarafından satın alınıyor. Ne zaman bitecek bu? Haziran gibi bitmesi tahmin ediliyor şu anda.
Evet, mining konusu da çok karışık. Aşırı derecede volatile dedikleri çok hızlı dans eden bir piyasa. Yani Bitcoin'in değeri artacak mı, düşecek mi, Bitcoin kırılacak mı gibi söylentiler var. Kimisi panik ekonomisi yaratmaya çalışıyor, kimisi orada alım ekonomisi yaratmaya çalışıyor. Herkesin farklı hedefleri var. O yüzden o konuya çok girmiyoruz. Çok oynak bir borsa oldu sevgili izleyiciler ama ekran kartlarını şu an elimizden maalesef miningciler, madenciler alıyor. Son tüketicilerden üreticilerin bu kartları saklamak gibi bir şansı yok. Çünkü son tüketici olarak gidip alıyorlar. iki yüz kişiyi sıraya dizip iki yüz tane ekran kartı aldırabiliyorlar.
Evet, umarız bu çile biter. İşlemcileri geçelim istersen Ali. Mart ayında on birinci nesil işlemciler aramızda olacak.
Evet Recep, ekran kartları gelişirken işlemcilerin de gelişmesi lazım. İşin komik tarafı anakartlarla ilgili C E S'te tanıtım yapıldı. Fakat anakartlarla işlemciler arasında bayağı bir zaman var. Hani elimize anakart geçecek ama işlemci gelmeden öyle bekleyecek gibi bir durum var. Ya da eski nesil işlemciye test etmemiz gerekecek.
Muhtemelen eski nesil onuncu nesil işlemcileri takacağız. Intel'in burada aynı soketi kullanmasının bir avantajını yaşayacağız nihayet.
O noktada P C Express dört sıfır gibi soruları net yanıtlayabileceğiz ama çoğu kullanıcının istediği o değil. Çoğu kullanıcının istediği tek çekirdekte A M D'nin Ryzen beş bin serisinden daha iyi bir performans ve beş bin dokuz yüz elli X'ten daha yüksek performans. Zira beş bin serisi de stoklarda zor bulunur işlemciler oldu.
Evet, Intel'in iddiası Ali yüzde yirmi performans artışı olacağı yönünde. Eğer böyle bir performans artışı olursa on birinci nesil işlemciler Ryzen beş binin önüne geçebilir. Ama burada şimdi yeni bir tane daha olay var. A M D de yeni nesil X T serisi işlemcileri hazırlıyor olabilir.
X T lansmanı daha önce başarısız olmuştu Recep. Yani A M D'nin normal üç bin serisi işlemcileri güzeldi ama X T serisi işlemcilerini hiç kimse konuşmadı. Piyasada da bulunmadı. Öyle bir geldi geçti.
Evet.
Şimdi üretim darboğazı varken zaten bir de X T'leri üretip piyasaya sürebilirler mi? Bir lansman yaparlar mı? Tanıtabilirler mi? Şüpheliyim. Umarım bu sefer daha güçlüsünü yaparlar ve piyasaya sürebilirler ama yine şüphe şerhi düşmek istiyorum.
Intel Ali biraz vites artırdı. Bu bağlamda iki bin yirmi birde Intel'in on nanometre işlemcilerini de görme ihtimalimiz var. Alder Lake isimli.
Evet, on nanometre olursa enerji tüketimi daha da düşecek. Frekansların daha da yükseltilme ihtimali var. Daha çok çekirdeği, daha çok transistörü daha aynı alana ya da daha ufak alana sıkıştırma imkanı olacak.
Burada bir özellikle satır arası açmak istiyorum. Bu on nanometre, on dört nanometre, yedi nanometre konularında yurt dışında gördüğüm görseller var. Elektron mikroskobunda A M D'nin, Intel'in farklı fabrikasyonların kapı aralıklarını inceledikleri zaman yedi nanometre ile on dört nanometre arasında neredeyse aynı ölçülerin çıktığı bazı görseller de gördüm. Yani bu yedi, on dört, beş aslında üreticinin verdiği bir isimlendirme tam olarak nanometreyi göstermiyor. Bu geçtiğimiz yılın sonlarında karşımıza çıkan bir görsel oldu. Şu an inceliyoruz fakat Türkiye'de bir elektron mikroskobuyla maalesef bu işlemcileri henüz inceleme imkanımız olmadığı için sadece dışarıdan aldığımız bilgi olarak aktarmak istedim. Özetle bu on nanometre A M D'nin yedi nanometresinden daha küçük olan belki de beş nanometre T S M C üretim prosesinin karşılığı da olabilir. İsimlendirmeler farklı olsa da boyutlar benzer olabilir Recep.
Olabilir Ali. Zaten şu anda bile baktığımız zaman onuncu nesil işlemciler on dört nanometre ile A M D'nin yedi nanometre işlemcileriyle yarışıyor.
Yani o doğrudan cetvelle ölçülen bir değer değil sevgili izleyiciler. Bu konuda da bilginiz olsun. Tabii ki düşük nanometreyi isimde görmenin psikolojik çok büyük bir etkisi var. A M D'de o psikolojik avantajı ve performansın pratikteki sonuçlarını sonuna kadar kullanıyor.
Evet, sıra geldi son bombaya. A M D tarafından Zen üç mimari bir Threadripper serisi gelebilir.
Çok güzel olur gelirse. Çünkü EPYC işlemciler sunucu pazarını kasıp kavuruyor Recep, biliyorsun. Ve Intel'in sonuçlarında özellikle o pazarda çok ağır kayıplar verdiği A M D'ye karşı net bir şekilde çeyreklik sonuçlarda görüldü.
Evet, Threadripper işlemcilerin oyun performansı kötüydü hatırlayacağınız üzere fakat iş performansı iyiydi. Zen üç sayesinde hem oyun hem de iş performansı iyi bir işlemciyle karşılaşabiliriz.
Çünkü Zen üç mimarisinde mimariyi tasarlayan ekip de farklı. A M D'nin içerisinde iki tane ekip var. Bir tanesi işlemci tasarlıyor, diğeri de işlemci tasarlıyor. Şu an çıkan beş binler o ikinci ekibin I P C'yi, yani çekirdek başına, çekirdeklerdeki instruction set başına performansı arttırdığı bir mimari oldu ve üç binlerle beş binler arasında çok büyük bir fark var. İşte bu Zen mimarisinin buradaki gelişimi Threadripper'a yansıdığı zaman tek çekirdek performansı yüksek ama çok fazla çekirdekli bir işlemciyle karşılaşma ihtimalim var. Çok güzel olur yani Recep baktığın zaman, ama fiyatları bu işlemcilerin tabii tanesi kırk bin, altmış bin, seksen bin T L civarına falan geliyordu eskiden.
Evet, A M D'nin burada karşısında bir rakip olmadığından dolayı fiyatlarla istediği gibi oynayabileceğini söyleyebiliriz.
Daha önce Intel de öyle yapmıştı. Çok çekirdekli o hatırlarsın platformlarda, H E D T platformunda ve sunucu Xeon platformunda fiyatları hatırlıyorsun.
İnanılmazdı.
İnanılmaz fiyatlar yani işlemci için şu işlemciye bin dolar mı, bu işlemciye on bin dolar mı vereceğiz diye bakıyordun. Şimdi A M D aynı konumda. Yani Intel ve A M D arasındaki fiyatlandırmaların değiştiğini de görebiliyoruz. Bizi şu an en ağırlıklı olarak son tüketici pazarı ilgilendirse de kurumsal izleyicilerimiz için sunucu, EPYC işlemciler ve yeni gelen A M D'nin, Intel'in kurumsal işlemciler kısmını tekrar ele alacağız.
Evet, bu sene sonlara görmeyeceğimiz bir teknolojiden bahsedebiliriz belki. D D R beş önümüzdeki seneye kalacak. Onun için de belki ayrı bir video yapabiliriz.
Evet, D D R beş ile birlikte neler kazanacağız ya da neler kaybedeceğiz? O zaman şunu söyleyelim Recep. Şu an D D R dört RAM upgrade için iki bin yirmi birde kendimizi sinir etmeye çok gerek yok. İşlemci bekleyeceksek eğer bu işlemcilerin pazara ne kadar bol gelebileceği konusunda şüpheler var. Şu an sistem alacaklar bence alabilirler. Yeni işlemcileri, yeni RAM'leri ya da yeni sistemleri beklemek Türkiye şartlarında her zaman karlı olmayabiliyor. İhtiyacınız varsa şimdi alın diyorum. İhtiyacınız bir yıl sonrası içinse acele etmenize gerek yok. İhtiyacınız şu an elinizdeki sisteme bağlı. Bu yüzden Technopat Sosyal'de bir konu açın bence.
Evet, iki bin yirmi birin donanımları bu kadardı. Bir başka videoda görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.